Gülizar? Yatak odamda ne işin var? Çık dışarı.
Ali bir dakika dinle beni.
Hayır, hemen gidiyorsun. Çabuk.
Ali. Ali ben seni deli gibi seviyorum. Çok seviyorum. Seni isteyen bir kadınla birlikte olmak seni ne kadar mutlu eder bir düşünsene. Bana bir kere dokun. Bir kere elimi tut anlayacaksın zaten. Bak. Bak kalbim nasıl da küt küt atıyor.
Gülizar yapma. Çık dışarı. Çık.
Ali. Ali bak biz birlikte çok mutlu olabiliriz.
Gülizar ne biçim konuşuyorsun sen? Ben evliyim. Sen bir genç kızsın. Hiç mi utanman yok senin? Hadi çık. Gel.
Ali.
Çık dışarı.
Öğretmenin dersleri çok iyi diyor. İstanbul'da okutacağım oğlum. Ha buralarda ziyan olmasın ha.
Hangi parayla acaba? Kız baba. Beş kuruş paran yok, İstanbul diyor. Hoş, gerçi mavi yedi sen gönderiverir Metin ama biliyorum. Okuma dedin mi ona ahan sular durur.
Allah kahretsin.
Belki de maviye gerek kalmaz ana.
Nasıl olacakmış o iş? Baba, senin bir yerde komün falan var da bizim mi haberimiz yok? Bizden mi saklıyorsun kız?
Hayat ana. Yarının ne getireceği belli mi? Öylesine konuşuyorum ka.
Ali yalvarırım bir şans ver bana. Ben seni Mavi'den daha mutlu ederim.
Gülizar. Bak daha fazla konuşup kalbini kırmak istemiyorum. Sus. Elin ayağında rahat dursun.
Bir planın var da sen bana zemin mi hazırlıyorsun yoksa he? Vallahi bak kırarım çabuklarını haberin ola.
Ya ne planım olacak ya? Boynumdan geçeni söylüyorum işte.
Sana ilk defa bu kadar yakın duruyorum. Rüya gibi.
Gülizar. Hiç mi gurur yok sende? Ben evliyim, evli. Evli olmasan da seninle aramda böyle bir şeyin olmasının imkanı yok. Seni kardeşim gibi görüyorum. Anlamıyor musun?
Hakkı. Sen Cemal'a mı güveniyorsun yoksa? He? Sakın diyeyim annem. Sakın o adamla fingir deme he mi?
Ya seni sevmiyorum. Sevmeyeceğim de bundan daha ötesi var mı? Anlamıyor musun?
Bunlar kavga ediyor. Ali kardeşim bağırıyor.
E vallahi ya. Yürü.
Kız.
Seversin Ali sen.
Seversin. Daha beni tanımıyorsun bile. Tanısan sen de seversin.
Kız, bu Mavi'nin sesi değil ki. Gülizar bu. Kız senin ne işin var benim evladımın yatak odasında, paralarım seni.
Yarın erken kalkacağım, işe gitmem lazım Safiye abla.
Kız Allah Allah, senin kendi işin değil mi bu yani? Sen patron değil misin? Biraz geç gidersin. Bak ne kadar güzel oturuyoruz şurada iki et, sohbetleşiyoruz ya.
Seni ırz düşmanı namussuz seni. Aa, bu yaptıklarını ananı arayıp bir bir anlatacağım rezil.
Bu annemin sesi değil mi ya? Ay gene kimi azarlıyor bu ya?
Allah Allah. Ay ne oluyor ki ne ya? Ya vallahi bıktım. Yemin ediyorum bıktım ya.
Senin terbiyesiz, seni ahlaksız. Damat bırak, ben bunu geberteceğim. Geber. O et basılan yerlerine böyle vuracağım bilakis.
Bırak. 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 Yeter, bırak gitsin.
Rezil, namussuz. Ben sana bir de hizmet ettim, utanmaz.
Hasibe anne bırak.
Rezil, namussuz. Kız, kız ben seni paramparça.
Hasibe anne yapma yeter.
Bırak.
Yeter.
Sen vur anam, vur.
Bırak. Hasibe anne yapma.
Bir cezanı, bırak cezanı bırak.
Allah aşkına yapma bırak. Bırak Allah aşkına. Yapma. Hasibe anne ne olursun bırak.
Dur da öyle olmaz.
Hasibe anne.
Aa, böyle olur, böyle olur.
Sana da yazıklar olsun kardeşim.
Şerefsiz, namussuzlar gel buraya.
A gül gibi karının üstünde bunu mu kokladın?
Gel.
Bacım yok öyle bir şey ya. Yanlış anladınız.
Allah gebertirim var mı?
Ne? Oh. Ne oluyor burada? Aa, bu ikisini bastık Mavi. Kocan seni aldatıyor yengem.
Mavi. Öyle bir şey yok. Gizlice odaya girmiş. Ben de banyodan çıktığımda gördüm.
Allah senin cezanı versin.
Kızım senin hiç utanman yok mu? Ha? Bak Ali beni asla aldatmaz, tamam mı? Sen böyle hareketler yaptıkça iyice küçülüyorsun ya. Ben kadın halimle utanıyorum senden. Rezil.
Aferin benim yavruma. Hı, kız. Aha da bak tutuyorum. İstiyorsan gidene patlat. Hak etti bu, hak etti.
Ben ona elimi bile sürmem. Bırak gitsin anne.
Yürü. Yürü. Git.
Anne siz de odanıza gidin.
Tamam kuzum. Ali. Ali ben seni suçlamadım biliyorsun değil mi oğlum? Ona kızdım ben. Heh.
Kusura bakma kardeşim.
Yürü Fatma, yürü. Hadi annem. Tamam yürü.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.